Bugünlerde özellikle SPK'ya taslak izahnamesini sunan elektrik şirketleri, enerji şirketleri arttı. Hani 2025 yılında Sayın SPK Başkanı gönülünde paylaşımı şeklinde hani yeni şirketlere halka arz edeceğiz, önümüzde çok şirket var demesiyle beraber özellikle bankadan hani yüksek faizli kredi çekmek istemeyen şirketlerin bu yöne başvuru yapması bence güzel. En azından bir yatırım planları varsa, en azından bir ileriye dönük güzel planları varsa bunu halka arzla beraber hem küçük yatırımcıya, bireysel yatırımcıya dağıtmalar da bence güzel. En azından vatandaş da yatırım için borsaya daha fazla gelebilir. Bence güzel olur. Makel Elektrik de taslak izahnamesini sunmuş. SPK'ya başvurusunu yapmış. 63 milyon 400 bin lot Info Yatırım Konsorsiyum lideri Yıldız Pazar'da işlem görecek. Şöyle bir detaylara bakmak istiyoruz halkaarz.com sitesinden. Arkadaşlar dedik ya, Makel Elektrik 63 milyon 400 bin lot Info Yatırım Konsorsiyum lideri Yıldız Pazar'da işlem görecek. Şurada ortak satışları var. Sermaye arttırımı 50 milyon 691 bin lot. Ortak satışı 6 milyon 354 bin 500 lot Necati Çalışkan. Ortak satışı 3 milyon Turgay Yalçınkaya. Ortak satışı 3 milyon lot Günay Yalçınkaya. Yani keşke şu ortak satışlar olmasa ama sanırım günlük alım emirleri var. Gelen paranın %33-38'i finansal borçluluk seviyesinin azaltılması. Yani o kadar çok borçlu musunuz? %25-30 işletme sermayesi, %20-25'i yurt dışı ham madde tedariki. Bir tek bu güzel gibi duruyor. %3-6'sı fabrika yenileme ve kapasite artırımı, %3-4'ü pazarlama, Ar-Ge üretim geliştirme, %2-3'ü de çatı GES sistemleri yatırım olacakmış. Şöyle baktığımızda hasılat 2022'de 1.3 milyarken karlılık durumu 400 milyona yakınmış. Yani 2023'te 1.5 milyar TL hasılatı varken 540 milyon TL kar varmış. Güzel karlılık durumu. 2024'ün 9 ayında da 1 milyar TL hasılata karşılık 376 milyon TL kar varmış. Yani güzel ama karlılık durumu bu kadar güzelken ortaklar niye bu kadar satıyor? İşte burada can canlı nokta. Günlük alım emir taahhütleri varmış. Bakın Necati Çalışkan 5 gün boyunca 1 milyon 268 bin lot günlük alım emri girecekmiş. Bu güzel bakın. Yine Turgay Yalçınkaya 634 bin lot günlük alım emri girecek. Ve Günay Yalçınkaya da aynı şekilde 5 gün boyunca 634 bin lot alım emri girecekmiş. Halka açıklık oranı da %20.79'a ulaşacakmış. Bence güzel. Tamam, biraz borç ödeme durumu var ama umarız çok da o kadar borca gitmez para. Bence güzel. Halka arzına katılır mı? Katılır. Bakalım SPK ne zaman onaylayacak? Ne zaman onaylı izahnamesi gelecek? Biz de buradan sizlerle paylaşacağız bakalım. Makel Elektrik halka arzı için başvurusunu yapmış bulunmakta. Görüşürüz. Biz buradayız.